Merhaba sevgili izleyicilerimiz yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam şimdi şöyle bir sorumuz var bugün bazılarına bakınca mesela kafirler diyorlar ki ya işte Müslümanlar hep geri kalmış. Bütün belalar Müslümanların üzerine geliyor. E bugün de bakınca hakikaten öyle işte. Filistin'den Arakan'a kadar hep Müslümanlar acı çekiyorlar. Diğerleri biraz daha kuvvetli görünüyorlar. Ee, siz ibadet ediyorsunuz. Kendinizi yoruyorsunuz. Buna, buna rağmen işte Allah size bela gönderiyor. Ee, efendim sıkıntı veriyor. Hastalık, hastalık gönderiyor. gönderiyor. Ee, dolayısıyla boşuna kendinizi yoruyorsunuz yani ibadet ederek eğer hani ibadet etmekle Allah'ın sevgili kulu olmakla e, dert bela gelmeyecek olsaydı e, gelmemesi lazımdı. Ama size bir faydası yok. Siz böyle zorluklar içerisinde yaşarken biz keyifli bir hayat sürüyoruz diyorlar. Yani belalar hep inananlara mı gelir? Öyle soralım biz de. Mustafa Bey, ehl-i mesela normal abdani kutsal sözleri gibi İbni Gazali Hazretleri çok güzel, açık, net bir şekilde insanları ikna edecek şekilde izah etmişler bunların sebep ve hikmetlerini. Çok güzel bir şekilde izah etmişler. Bir kere Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifini alarak bu dünya e, ahiretin tarlasıdır. Burada ne ekersen ahirette onu biçiyorsun. Burada zevk ve sefa içerisinde olan ahirette ince şekilde cefaya, eziyete katlanacak. Ve bir de şeyi üstüne basa basa bir şey buyuruyorlar. Dünya fanidir ve geççidir. Mesela İsa'nın başlangıcında Adem Aleyhisselam ve onun ümmeti bin sene de fazla yaşadı. Nuh Aleyhisselam hakeza bin sene yaşadı. Kavmi de öyle, ümmeti de öyle. 10 sonraki gelen ümmetlerde bakıyorsun 800 sene, 900 sene, 700 sene, 600 sene, 400 sene, 500 sene yaşayanlar var. E bu ümmetin ortalama ömrü 60 65 sene. 65 60 -60 sene. E, 60-65 sene de bitiyor, 1000 sene, 2000 sene de bitiyor. Sayılı gün bitermiş. Yani bana rahmetli derdi. <laughs> Oğlum sayılı gün çabuk biter. Çabuk tamam, Sayılı gün çok biter. Hatta e, bir şey anlatılır kitaplarda. Nuh Aleyhisselam işte kendi ömrünü görüyor. Bin sene görünce. E, insanların ikinci atası deniyor. Adem, şey, Nuh Aleyhisselam'a. E, dolayısıyla kendin kendi neslinden geleceklerin birisinin ömrünü çok kısa görmüş. Ya yani demiş çok kısa bu demiş. Ben ömrümden 30 sene ona vereyim demiş falan. Tabii arada seneler geçiyor. orada bir sene ömür verilmiş. 970 seneyi bulunca Melekül Mevt geliyor. Diyor ki niye geldin? E diyor ki emanet almaya. Niye diyor? Bana bin sene ömür verildi. 30 sene hediye etti diye diyor. Vazgeçtim <laughs> Öyle anlatılıyor. Kitaplarda geçiyor böyle. E, vazgeçtim. dolayısıyla bin sene de olsa, iki bin sene de olsa bu bitiyor. Bu bitiyor. Mesela şu anda bizi izleyenlerden. 70 yaşında olan var, 80 yaşında olan var, 90 yaşında olan var, 30 yaşında olan da var, 40 yaşında olan, 50 yaşında olan da var. Şimdi 20, 30, 40, 50 yaşlar arasında daha vakit var falan gibi. 70, 80, 90'a bulaştın diye. Ya ne çabuk geçti bu 90 sene, 80 sene. Daha dün gibi hatırlıyorum falan diye. İşte, işte ortaokula gidiyorduk, liseye gidiyorduk, üniversiteye gidiyorduk ya arkadaşlar vardı falan yere gittik. Askerde falan. şöyle yaptık, Asker, böyle yaptık, dün askerde gibi askerde Askerde böyle yaptıydık falan. Başlıyor anlatmaya. Ama hepsi gidiyor. Halbuki din büyükleri bir söz söylemişler. O çok hoş bir söz. Hayat hayaldir. Ha. Hakikaten hayat hayaldir. Şimdi ee, İslam alimleri e, bu gibi e, işte kafirlerin sözlerine Kur'an-ı Kerim'de zaten cevap verilmiş. E, işte i̇şte insanların e, en iyisi olan Muhammed Aleyhisselam da söylemişler bunu. Nitekim Furkan suresinin 7. ayet kelimesi mealen buyruluyor ki: Kafirler peygamber efendimizden <laughs> için bu nasıl peygamberdir? Bizim gibi yiyip içiyor, sokaklarda geziyor. Peygamber olsaydı kendisine melek gelirdi, yardımcıları olur. B e bize onlar da haber verir. Cehennem ile korkuturlardı. Yahut Rabbi para hazineleri gönderir. Yahut ve meyve bahçeleri, çiftlikleri olur. İstediğini yerdi dediler. Buyruluyor. Peygamber Efendimiz'e dediler bunu. Ya, bir sürü sıkıntı geliyor onun başına diye. Peygamber olsaydı, oho, el bebek gül bebek olurdu değil mi? Ya maddi olarak da bırakın bizle beraber olmayı bizden beter diyorlar. Tabii. Bakıyorlar fakir. Hatta şeyde bizim rahmetli Enver abiler böyle toplantı yaparlardı. o toplantının birisinde bir şey ifade ettilerdi. Eğer allah Teala dünyaya kıymet verseydi Peygamber Efendimiz boğazda yaratırdı. Yani. <laughs> Mekke'nin o taşlı dağlarında değil burada yaratırdı. Dünyaya kıymet vermiyor. Ve Peygamber Efendimiz'e de böyle dediler. E Peygamber Efendimiz'e böyle deyince, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu tercih ettiği için, onun ümmetinde de onun alimlerinde de bu sıkıntılar olacak mı olacak. Şimdi böyle söylemek, bu gibi sözleri sarf etmek, e, cennete cehenneme, ahirete inanmayanların ilerisini görmeyenlerin sözleridir. Cennet nimetlerinin, cehennem azaplarının sonsuz olduğunu bilen kimse, dünyanın birkaç günlük belalarına, sıkıntılarına hiç ehemmiyet verilme diye yani, akıl işi değil yani. Akıl işi değil. Bu dertlerin sonsuz saadete sebep olacağını düşünerek bunları bunları nimet olarak karşılamaz mı? Hatta İslam alimler, büyüklerden İmam-ı Rabbani kutu sözleri buyuruyorlar ki bu dünyada dert ve bela olmasaydı bu dünyanın bir kıymeti olmazdı. Ve e, mesela birçok İmam-ı Rabbani kutu sözleri ve İmam Gazali Hazretleri de anlatmışlar. Uzun uzun anlatmışlar. E, dert ve bela bir ifade kullanmışlar. Kemendi mahbubesti. Yani sevginin sevdiğini boynuna taktığı bir kementtir. Evet. allah Teala insanda nefis de yaratmış. Bu cinde de var, insanda da var, ikisinde de var. Ama meleklerde yok, diğer hayvanlarda da yok. Diğer hayvanlarda da yok. Ama e, nefis yaratılış itibariyle bütün kötü huyların e, içinde bulunduğu bir varlık. Öyle bir varlık. İnsan içinde bu. Dolayısıyla eğer bu beden sağlam olacak olursa, nefis de kalbe gelir, oturursa yani nefis tasmayı boynumuza takarsa o insan Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor belhüm edan ifadesiyle yani hayvandan aşağı olur. Nitekim olmuyor mu? Nitekim olmuyor mu? Ya işte bu asırda yaşayanlar gözle görüyorlar Filistin'de. Çoluk çocuk demiyor patır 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 adam bomba atıyor. Bu adamda iman olsa, iman olsa sivillerin e, olduğu yere aynı şekilde bunu yapamaz. Karıncayı incitemez. Bunu yapıyor. Peki bunu yapmak suretiyle rahat mı edecek? Hayır. Zalimler korkak olur. Zalimler korkak olur. Nesini hazırlıyor? Sonunu. Farkında değil. Bir de cehennemdeki azabını arttırıyor. Cehennemdeki azabını arttırıyor. Bunu kim yaparsa yapsın. İster Yahudi yapsın, ister Amerikalı yapsın, ister İngiliz yapsın, bilir ne yapsın? İngilizler de öyle. Acıma duygusu yok. Hatta Afrikalılar, İngilizleri iyice tanımışlar, anlamışlar. Okyanusta mesela balıklar birbirleriyle kavga ediyorsa, Afrikalılar diyormuş ki ya buradan bir İngiliz geçmiştir. E gittiği yere fitne okuyor. Gittiği yere bir fitnes okuyor. Böyle yapmak suretiyle efem sömürüyor, onu şey yapıyor, onu öldürüyor, bunu şey yapıyor, onun parasını yiyor falan. Cehennemdeki azabını arttırıyor. Farkında bile değil. Ve dönüp dolaşıp Sonra kendisi de aynı şekilde perişan olacak. Zillete düşecek. Çünkü ila nihaye bu onun elinde kalıcı değil. Çünkü allah Teala mülkünü ila nihaye herhangi bir zalime katlara vermez. Mesela kitaplarda buyuruyor ki her şey inceldiği zaman kopar. Ama zulüm kanunlaştığı zaman kopar. Arşa dayandı mı gider. Arşa dayandı mı gider. Dolayısıyla dünyanın geçici zevkleri, lezzetleri kafirlerin gözünde güzel gözüküyor. Bir de mesela kitaplarda bir ifade geçiyor Mustafa abi. Mekir tabiri. Bu sözlük anlamı itibariyle bizim bugün kullandığımız aldatma manasında. Mesela mekri ilahi deniyor. Allah Teala'nın aldatması. Allah Teala mal verir, sıhhat verir, evlat verir. Kendini hiç hatırlattırmaz. O der ki ben, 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 ben. Halbuki o ben diye tuttuğu yol onu cehenneme götürüyor. Hem de sonsuz felakete götürüyor. Sonsuz felakete götürüyor. Peki derdi bela gele kimse? Derdi bela. Hasta olan kimse kolunu kaldıramıyor. Ayağını kaldıramıyor. O da eliminim Rabbim, Rabbim deyip duruyor. O da cennetteki derecesini yükseltiyor. İkisi de bunun ölümlü. Zalim de ölümlü, mazlum da ölümlü. İkisi de ölecek. Ama biri sonsuz nimet yurdu olan Cennet'e, öbür üste sonsuz azap yurdu olan Cehennem'e gidiyor. Efendim ben inanmıyorum. Arkadaşım sen inansan da, inanmasan da kendi isteğinle bu dünyaya gelmedin. Ve kendi istediğin zaman da, ya Mustafa Bey artık ben gidiyorum yarın ahirete gideceğim, hakkını helal et diyemiyor. Ancak Allah-u Teala sevgili kullarından olur, tamam mı? Ee, böyle olur. Onun dışında kendi isteğinle gidemiyorsun. E peki Allah-u Teala sevgili kullarda kendi isteğiyle mi gidiyor? Hayır. Ölüm bildiriyor. Yaklaştığı için etrafındakilerle helallaşıyor. Öbürüsü ölümü duymak istemiyor. Yaşlılığa tahammülüyor. Ya yani Türkiye'de bile aynı şekilde. Boyuna estetik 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 ameliyat yaptırmak suretiyle yok. Yüzünü gerdiriyor, karnını gerdiriyor, bilmem ne yapıyor falan da feş de kazandığı bütün parayı genç kalabilmek, genç görünebilmek uğruna harcıyor. Haydi halbuki arkadaşım kusura bakma da Kusura bakma da 50 yıllık arabanın hani kaportasını ne kadar değiştirirsen değiştir, içi çürümüştür tamam mı? <laughs> 60 yıllık arabanın <laughs> <da> içi çürümüştür. <laughs> Motor çürükse değil Tabii. mi? Tabii. <laughs> Şimdi buzdolabı kullanıyorsun, çamaşır makinesi kullanıyorsun. Aa işte bizim altın kaplamayla etrafını böyle kapladık. Kapla. E, Motor eskidi, şeyler eskidi. Dolayısıyla iç organların da eskidi arkadaşım senin ya. Yaşlanmak. allah Teala bu dünyada iki şeyin çaresini yaratmamış. Ölüm ve bir de yaşlılık. Bu ikisinin çaresi söz konusu değil. Dolayısıyla e, müminlere derdi belanın gelmesi allah Teala onları nefsleri şerrinden koruyor. Ebedi saadet yurdu olan cennet nimetlerini insan ediyor. Kafirlere de derdi bela göndermiyor. Çalıştıkların karşısında bol bol veriyor. Ama ahirette alacakları sadece azap oluyor. Onun için de derdi bela İslam, İslam alimlerin buyurduğu gibi aslında kemendi mahvubest. Allah-u Teala'nın sevdiklerinin boyuna taktığı bir yulardır. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, Allahü Teala buyurdu ki, İşlediği günahı affımın yanında büyük görene gazaplanırım. Eğer acele etmek şanımdan olsaydı, acele ceza verseydim, rahmetimden ümit kesenlere acele ceza verirdim. Allahü Teala bidat sahibinin işleyenin orucunu, namazını, haccını, ömresini, cihadını, farzlarını ve nafile ibadetlerini kabul etmez. Bunlar yağdan kıl çıkar gibi İslam'dan çıkarlar. Hadisi şerif. Şüphesiz ki Allahü Teala'ya kullarının en sevgilisi Allahü Teala'yı kullarına sevdirendir. Hadisi şerif. Şüphesiz ki ben dünyayı imar etmek için değil. Hadisi. Allahü Teala sadık olan tüccarı sever. Hadisi şerif. İnsanoğlunun cesedinde bir et parçası vardır ki, bu salih olursa bütün beden salih olur. Bu bozulursa bütün beden bozulur. Bu et parçası kalptir. Hadisi şerif. Eğer Allahü Teala sana bir zarar eriştirse, onu senden keşf ve defe yine ondan gayrı kimse kadir olmaz. Eğer sana bir hayır murad ederse, onun fadlını red ve men eder yoktur. Onun fadlı, kullarından dilediğine isabet eder. Yunus 107 ayet-i kerimesi meali. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmak 7 derecedir. Beşincisi, Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem mahsus kemalata yüksekliklere tabi olmaktır. Bu kemalat ilm ve ibadet ile ele geçemez. Ancak Allahü Teala'dan lütf ve ihsan ile gelir. Bu derecede olanlar büyük peygamberler salavatullahi teala aleyhi ecmaîn ve bu ümmetin pek az büyükleridir. Altıncısı, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem mahbubiyet ve maşukiyet kemalatına tabi olmaktır ki Allahü Teala'nın çok sevdiklerine mahsustur ve lütf ile ele geçmez. Muhabbet lazımdır. Yedinci derece insan vücudunun her zerresinin tabi olmasıdır. Tabi metbu'a o kadar benzer ki tabi olmaklık aradan kalkar. Bunlar da sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi aynı kaynaktan her şeyi alır. Hasan Hilmi Efendi Bu bölümümüzde yine her semtinde yüzlerce evliyanın yattığı, mübarek bedenleriyle bereketlendirdikleri mübarek ruhlarıyla sevenlerine fey saçtığı İstanbul'daki bir büyük evliyayı anlatacağız. Hasan Hilmi Efendi, 1825 yılında Kastamonu'nun Azdavay ilçesinde gelir dünyaya. Babası Abdullah-ı Ümmi'dir ki, lakabıyla müsemmadır o. Yani okuma yazma bilmez. Öylesi bir inim tahsili de yoktur haliyle. Fakat Hasan Hilmi Efendi'nin babası, evliyanın sohbetleriyle ve kalbindeki muhabbetle evliyalık makamını elde etmiştir. Çünkü onun ehli sünnet alimlerinin sözleri konusunda yoktur acabası. Muhabbet tam teslimiyetle gelince bir araya evliyalık nurları dolmuştur kalbine ve Hasan Hilmi Efendi'nin babası kendisinin ümmi olmasının sancılarını çekmiştir yine de. Bu yüzden titrer oğlu Hasan Hilmi Efendi'nin üzerine Abdullah Efendi oğlunu her biri kendi yöresinde ve kendi ilim dalında mütehassıs alimlere gönderir. Kur'an-ı Kerim öğrenir önce alimlerden Hasan Hilmi. Sonra ilim lisanı olan Arapça'nın gramer ve dil bilgisi denilen sarf ve nahiv bilgilerini öğrenir diğer alimlerden bir yıldız parlamaya başlamıştır Kastamonu'dan. Fakat ziyası daha çok olmalı, daha çok uzaklardan görülebilmelidir bu ışık. Büyük mesafeler elde ettiği Kastamonu'da artık kat edilecek yol kalmadığını gören babası, onu zamanın ilim ve irfan merkezi olan İstanbul'a göndermeye karar verir. Temel ilim bilgileri yanında en büyük miras olan edebi öğretmiştir babası ona ki bu ilerlemenin ilk şartıdır zaten. Anne babasına, ailesine, insanlara, evliyaya, Peygamber Efendimiz'e ve Cenab-ı Hakk'a karşı edebi göstermiştir ona babası elinden geldiğince. Bir zaman sonra sarar denkleri, alır kitaplarını, düşer İstanbul yollarına Hasan Hilmi. Nihayet vardığı İstanbul'da Mahmud Paşa medresesine yerleşir. Fıkıh, tefsir ve hadis konularında icazet yani diploma alır bir zaman sonra. O doymaz bununla. Ayasofya Camii'nde iki yıl boyunca büyük alim Süleyman Ervadi Hazretlerinden hadis ilminin derinliklerini öğrenir. Ve bu sırada ders arkadaşı olan büyük evliya Ziyaüddin Gümüşhanevi ile tanışma fırsatı bulur Hasan Hilmi Efendi. Daha sonra Fatıma Sultan Camii müezzinliğine talip olur. Onun genç yaştaki muazzam ahlakıyla cami cemaati çoğalır günden güne. O kimi zaman sohbet eden bir büyük alimdir, kimi zaman caminin duvarlarını onaran bir usta, kimi zaman elinde fırçasıyla bir boyacıdır. Ziyaeddin Gümüşhanevi Hazretleri onun can dostudur ki sık sık gelirler bir araya. Ve bir gün Ziyaeddin Gümüşhanevi Hazretleri Hasan Hilmi Efendi'ye öylesine bir kapı açar ki dünyanın bütün servetleri bir araya gelse kıymet etmez yanında. Evet, Ziyaeddin Gümüşhanevi Hazretleri İstanbul'un gelmiş geçmiş üç büyük evliyasından biri olan Abdülfettah-ı Akri Hazretlerinden söz eder ona. Bir iki cümle Hasan Hilmi Efendi'nin içindeki korların alevlenmesine yeter de artar bile. Bir sonraki bölümümüzde hayatını anlatmaya devam edeceğimiz Hasan Hilmi Efendi buyurdu ki, Bir mü'min kendisi için bağırırsa bu öfkedir, şeytanidir.'' Fakat bir mümin gerektiği yerde Allah için yüksek sesle konuşursa buna gayret denir. Bu rahmanidir. Nefsin karıştığı şey çok tehlikelidir. Çünkü şeytan insanın imanını en kolay olarak öfkelendiği zaman bozar. Alimlere düşmanlık. İslam ilimleriyle ve İslam alimleri ile rahimehullahü teala alay etmek küfür olur. İslam alimine söven, kötüleyen kafir olur, mürtet olur. Fısk ve bidat sebebiyle sevmemek lazım olur. Dünya işleri sebebiyle sevmemek günah olur. Salihleri sevmemek de böyledir. Hadis-i şerifte üç şey imanın lezzetini arttırır. Allahü Teala'yı ve Resulünü her şeyden çok sevmek. Kendisini sevmeyen Müslümanı Allah rızası için sevmek, Allahü Teala'nın düşmanlarını sevmemek. Ve ibadetlerin en kıymetlisi hubbi fillah ve budi fillah'tır buyuruldu. Allah için düşmanlık edilmesi lazım gelenlerin başında insanın kendi nefsi gelir. Sevmek demek onların yolunda bulunmak demektir. İmanın alameti de hubbi fillah ve budi fillah'tır. Bir hadisi i şerifte Allahü Teala'nın bazı kulları vardır. Bunlar peygamber değildir. Peygamberler ve şehitler kıyamet günü bunlara imrenirler. Bunlar birbirini tanımayan, uzak yerlerde yaşayan, Allah için birbirini seven müminlerdir buyuruldu. Bir hadisi i şerifte, insan dünyada kimi seviyorsa, ahirette onun yanında olacaktır, buyuruldu. Onun yolunda bulunmazsa, sevgisi sahih olmaz. İnsan, dinine ve emanetine güvendiği salih kimselerle arkadaşlık etmelidir. Kafirleri seven, onlarla birlikte cehenneme gidecektir. Sevgilisine tabi olmamak, insanın elinde değildir. Sevmenin en kuvvetli alameti sevgilinin sevdiklerini sevmek, sevmediklerini sevmemektir.